Sevgili arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusunda hava ortamında tam yansımalı prizmalara şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki gibi tek renkli KLM ışık ışınları gönderiliyor. Camdan havaya geçişte sınır açısı 42 derece olduğuna göre, yani bunlar tam yansımalı prizmalarımız arkadaşlar, KLM ışınlarından hangileri geliş doğrultusuna paralel olarak prizmayı terk eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi gelen kırmızı buradaki K ışığımız için yüzeyin normalini çizdiğimizde azdan çoğa geldiği için normale yaklaşacak ve buraya geldiğinde buradaki açı 45'ten küçük, buradaki açı da 45'ten büyük olduğu için tam yansımaya uğrayacak. Sonra bu ışığımız arkadaşlar buraya geldikten sonra bakın haliyle yine geliş doğrultusunda yüzeyin normalini çizdiğimizde sınır açısından küçük bir açıyla geldiği için diğer ortama geçerken geliş doğrultusuna paralel bir şekilde sistemi terk etmiş olacak. Yukarıdan gönderdiğimiz aşağıdan, aşağıdan gönderdiğimizde yukarıdan sistemi terk ediyordu. Birincisi geliş doğrultusuna paralel terk etti mi? Evet. Şimdi bu ışığımız dik gelmiş. Dik gelen ışık dik yoluna devam eder. Burası 45 derece olduğu için burası da 45. Yüzeyin normalini çizdiğimizde burası 45. 45'te gelen tam yansımaya uğruyor. Yani burası 45 olduğu için buraya dik gelmiş oluyor. Dik gelen ışık da dik yoluna devam ettiği için dışarı çıkıyor ışığımız burada. Geliş doğrusuna paralel bir şekilde mi sistemi terk etti? Hayır. Dik doğrultuda terk etti. O zaman bu olmaz arkadaşlar. Üçüncüsüne baktığımızda yine dik gelen ışık dik yoluna devam ediyor. Buradaki açımız 45 derece olduğu için yüzeyin normalini çizdiğimizde yine 45. 45'te geldiği için sınır açısından büyük bir açıyla geldiği için tam yansımaya uğruyor. Tam yansımaya uğrayınca yine buraya 45 derecelik açıyla gelmiş oluyor. 45 sınır açısından büyük bir açı olduğu için tam yansımaya uğruyor. Burada tam yansımaya uğradığında bu yüzeye tekrar dik geliyor. Dik gelen de dik yoluna devam ediyor. Geliş doğrultusuna paralel bir şekilde sistemi terk ediyor mu? Evet. O zaman K ile M geliş doğrultusuna paralel bir şekilde sistemi terk eder ve cevabımız D seçeneği doğru olur. Güneş ışığı altında, yani beyaz ışık altında şekildeki cismin X bölmesi kırmızı, Y bölmesi sarı, Z bölmesi ise yeşil görülüyor. Buna göre bu bölmeler yeşil ışık altında hangi renkte görülür şeklinde sorulmuş. Şimdi beyaz ışıkla aydınlattığımızda beyaz ışıkta tüm renkler olduğu için burayı kırmızı, burayı sarı, burayı yeşil görüyorsak arkadaşlar zeminlerin kırmızı, sarı, yeşil renkte olması gerekiyor. Tamam. Şimdi bu zeminlerin bu renkte olduğunu anladık. Şimdi ben bunu yeşil ışıkla aydınlatıyorum. Artık beyaz ışığı geçtik. Yeşil ışık gönderiyoruz. Kırmızı yeşil gönderirsem kırmızı yeşil yansıtır mı? Yansıtmaz. Kendi rengi olmadığı için yansıtmayacak. Yansıtmadığı için biz burayı siyah göreceğiz. Yine Y'ye baktığımızda sarı. Sarıda ne var? Kırmızı artı yeşil var. Yani yeşil var mı? Var. O zaman yeşil ışıkla sarıyı aydınlattığımızda yeşil yansıtacak. Biz Y bölgesini yeşil renkte görmüş olacağız. Z'ye baktığımızda Z zaten kendisi yeşil. Yeşili yeşili gönderirsen yeşil yansıtır. Gözümüze de yeşil geldiği için göz bu bölgeyi yeşil görür. O halde D seçeneği burada doğru cevap olur.
Hava ortamında bulunan bir prizmaya gönderilen I1, I2 ışınları şekildeki yolu izliyor. Buna göre ışınların renkleri aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada baktığımızda I1 ışığı dik gelmiş. Dik gelen dik yoluna devam eder. Yüzeyin normalini çizdiğimizde arkadaşlar buradaki açının bakın burası 30 derece ise buranın 60 derece olduğunu görüyoruz. Sınır açısı 60 derece çıktı. Yine burası 60 ise arkadaşlar buranın 30 derece olduğunu, burası 30 ise buranın 60 olduğunu, yüzeyin normalini çizersek de şöyle buradaki açının 30 derece olduğunu gördük. Yani I1 ışığı için sınır açısı 60, I2 ışığı için de sınır açısı 30 dereceymiş. Şimdi bakın bir ortamdan farklı bir ortama, yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışığı gönderiyoruz. Buraya 2N'e, buraya N diyelim. Şimdi I1 ışığını gönderdik. Sınır açımız burada 30 derece olsun. Sınırdan gidiyor ışığımız. Şimdi bu rengimiz arkadaşlar ortada bir renk düşünelim. Mesela yeşil renk olsun. Yeşili gönderdiğimizde bu şekilde sınırdan gidiyorsa arkadaşlar şimdi bu açıyı büyüttüğümde tam yansıma yapar mı? Yapar. O zaman demek ki ben buraya arkadaşlar yeşilden az kırılan ışık. Şimdi renkleri sıralarsam kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde sıraladığımda bakın orta seviyede Y ışığımız var. En az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan ışık da mor. Yani ben şimdi buraya yeşil gönderdiğimde yeşil sınırdan gidiyorsa mor gönderirsem ne yapar? Tam yansımaya uğrar. Yani morun sınır açısı 30 dereceden daha büyüktür. 30 dereceden daha büyük. Niye? Çünkü yeşil gönderdiğimde 30 dereceyle tam sınırdan gidiyorsa mor gönderirsem tam yansıma yapacak. 30 derecede 30 derecede tam yansıma yapıyorsa sınır açısı 30 dereceden küçük olmuş oluyor. Yani aşağıdakiler 30 dereceden küçük olanlar, yukarıdakiler de 30 dereceden büyük olanlar olmuş olacak. Şimdi buradaki açımız ne? 60 derece. Demek ki arkadaşlar ben yeşili gönderdiğimde 30 derecelik sınır açısı gidiyorsa, yani bu ışığımız yeşilse bakın o zaman birinci ışığımız yeşilin üstündeki renkler olmuş olacak. Yani o zaman arkadaşlar aşağıdakiler I2 ışığını, yukarıdakiler de I1 ışığını göstermiş olacak. I1 ışığı az kırılan, I2 ışığı da çok kırılan bir yapıda olacak. I1 ışığı az kırılıyor. I2 ışığı da arkadaşlar çok kırılıyor olacak. Çok kırılıyor. O zaman başlayalım. Yeşile yeşil aynı renk olmaz. Yeşile mavi. Yeşil az kırılıyor. Mavi çok kırılıyor. Bakın aza çok demiştik. Doğru. Yeşile kırmızı. Yeşil çok kırılıyor kırmızıya göre. Kırmızı da az kırıldığı için olmaz. Tam tersi oldu. Maviye kırmızı yine mavi çok kırılıyor sarıya göre olmaz. Mor kırmızı, mor çok kırılıyor yine olmaz. Demek ki yeşil az kırılan yani birinci ışığımız, yine mavi de çok kırılan yani ikinci ışığımız olabilir. Ondan dolayı da cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Gün ışığı altında, yani beyaz ışık altında yeşil görünen bir cisme, beyaz ışık altında yeşil renkte gözüküyorsa, beyaz ışıkta bütün renkler olduğu için demek ki cisim yeşili yansıtıyor. O zaman kendi rengi yeşilmiş. Dolaylı yollardan bu cismin mesela bir kitap olsun yeşil olduğunu vermiş. Bu cisme diyor kırmızı ışık altında bakılırsa, yani ben bunu kırmızı ışıkla aydınlatırsam göz bu kitabı hangi renkte görür diye soruyor. Şimdi yeşil içerisinde kırmızı var mı? Yok. Cisimler kendi renkleri gelmişse kuvvetli ve bir alt ve bir üst rengini zayıf olarak yansıtıyor. O zaman kendi rengi gelmiş mi? Gelmemiş. Gelmediği için yansıtamayacak. Yansıtamadığı için de göz siyah görür, yani göremez diyeceğiz. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği doğru olur. Karanlık bir ortamda bir kitap üzerine düşen beyaz ışıktan sadece yeşil renkli olanı soğurup diğer renkleri yansıtıyor. Buna göre bu kitap hangi renkte görülür? Arkadaşlar şimdi beyaz ışık bir kitaba gönderiyoruz. Tabii karanlık bir ortamda. Ne yapıyormuş? Bu sadece yeşil renkli olanı soğuruyor. Şimdi ana renkleri düşündüğümüzde kırmızı, mavi artı yeşil, bu ana renkler beyazı oluşturuyorlar. Şimdi beyaz renkli, beyaz ışıktan şimdi ne yapıyor? Sadece yeşili soğuruyorsa, şimdi hepsini gönderiyoruz. Yeşili soğurdu. O zaman kırmızıyla maviyi yansıttı bu. Kırmızı artı maviyi yansıttı. Demek ki bu cisim arkadaşlar içerisinde kırmızı artı maviyi olduğu için kendi rengi gelmişse kendi rengini kuvvetli bir şekilde yansıtacak. Diğer renkleri de soğuracak. O zaman arkadaşlar soğurduğu renk yeşil olduğu için kırmızı ve maviyi yansıttığından dolayı buraya düşen ışığımız cismin kırmızı ve mavinin karışımı, yani magenta renkte bir cisim olduğunu anlarız. Buna göre bu kitap hangi renkte görülür? Bu kitap arkadaşlar magenta renginde görünür diyeceğiz. Çünkü yeşili soğuruyorsa kırmızı maviyi yansıtıyor. Gözümüze kırmızı mavi geldiği için bu da magentayı oluşturduğu için magenta renkte görünmüş olacak. Işık ve boya renklerinden her biri 3 farklı rengin birleşimi ve karışımıyla açıklanır. Buna göre renklerden hangileri ışık rengini açıklamak için kullanılan ana renklerdendir? Ana renkler. Arkadaşlar beyazı oluşturan kırmızı, mavi ve yeşil rengi ana renkler denir. Sarı ana renk değil. Kırmızı ana renk, yeşil ana renk, çiyan, magenta bunlar tamamlayıcı renkler. Bir de mavi olacak ana renk ama burada mavi rengi ifade etmediği için bunlardan hangileridir şeklinde sorulmuş. Cevabımız 2 ve 3, yani D seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Kırmızı ışık altında kırmızı gözüken bir cisim. Arkadaşlar kırmızı ışıkla aydınlattığımızda kırmızı gözüküyorsa içerisinde demek ki kırmızı renk olan bir cisim düşüneceğiz. Kırmızı çarpıp kırmızıyı yansıtıyor. Demek ki bu cisim içerisinde kırmızı renk var. Kırmızı kesinlikle olacak. Ya kırmızı renkli ya da içerisinde kırmızıyı barındıran karışım renkleri olabilir. Yeşil ışık altında renklerinden hangisi gibi görülebilir şeklinde sorulmuş. Şimdi kırmızıyı gönderdiğimde kırmızıyı yansıtıyorsa bir, bu cisim kırmızı olabilir. Kırmızı olabilir. Peki yine beyaz olabilir mi? Beyaz olabilir. İçerisinde çünkü her renk var. Kırmızıyı gönderdiğimde kırmızıyı yansıtıyor. Peki arkadaşlar kırmızı artı mavi dediğimizde magenta renkli bir cisim olabilir mi? Olabilir. Kırmızı artı yeşil sarı olduğu için sarı renk olabilir mi? Olabilir. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim biz bunu neyle aydınlatıyoruz? Yeşille aydınlatıyoruz. Şimdi yeşil bir renk gönderirsek, bakın yeşil renk gönderiyorum. Şöyle gönderdim. Yeşil gönderdiğimde cismim kırmızıysa o zaman yeşili yansıtmayacağı için siyah gözükebilir. Yine beyazsa beyaza yeşil gönderdiğimizde beyazda bütün renkler olduğu için yeşil yansıtır ve göz yeşil görebilir. Yine magenta renkliyse arkadaşlar bu cismimiz magenta kırmızı artı mavi yeşil olmadığı için siyah gözükebilir. Yine arkadaşlar sarı renkliyse sarı kırmızı artı yeşil olduğu için yeşili yansıtabilir. O zaman çiyan ve magenta görme ihtimali yok. O halde 1 ve 2 doğru cevabımız B seçeneği olur diyeceğiz. Güneş ışığı altında yani beyaz ışık altında kırmızı gözüken renkte görünen K cismi arkadaşlar kırmızı gözüküyorsa beyaz ışık altında, beyaz ışıkta her renk olduğu için demek ki sadece kırmızıyı yansıtmış. Demek ki bu cismimiz kırmızıymış arkadaşlar. Kırmızı. K cismi üzerine şekildeki gibi sarı ve şekil 2'deki gibi magenta renkli ışınlar düşürülüyor. Tamam, cismimiz kırmızı, sarı ve magenta düşürdük. Sarıda ne var arkadaşlar? Kırmızı artı yeşil var. Peki bizim bu kitabımıza kırmızı gelmiş mi? Gelmiş. Buna göre diyor kitap şekil 1 ve şekil 2'de hangi renkte gözükür diyor sorulmuş. Cisimler kendi renklerine kuvvetli bir alt ve bir üst rengini zayıf geçirir. Zayıf geçen renkte gözle görünmez. O zaman kendi rengi geldiği için bakın kırmızı gelmiş. Karışım sarıdan bahsediyoruz. Kırmızıyı yansıtacak, hangi renk yansıyıp gözüme gelmişse o renkte göreceğim. Kırmızı yansıyıp gözüme geldiği için kırmızıyı gördüm. Şimdi bu magenta. Magenta kırmızı artı maviden oluşan bir renk. Peki kırmızı var mı içerisinde? Var. O zaman kendi rengi geldiği için bunu yansıtacak kırmızıyı. Gözüme de kırmızı geldiği için ben cismi kırmızı renkte göreceğim. O halde buradaki cisimlerimiz her iki şekilde de kırmızı renkte gözükür ve cevabımız da B seçeneği doğrudur.
Karanlık bir ortamda sarı renkli zemin dairesel kırmızı, yeşil, mavi ışık yayar projektörlerle aydınlatılıyor. Buna göre X bölgesi hangi renkte gözükür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere zemin sarı. Zemin sarı olduğu için kırmızı ışık geldiğinde biz kırmızıyı sarı, kırmızı artı yeşilden olduğu için bu bölgeden kırmızısının yansıdığını görüyoruz. Yani X bölgesinden bir kere kırmızı ışık geliyor gözümüze. Sonra yeşil gönderdiğimizde yeşil zeminde kırmızı artı yeşilden olduğu için yeşili barındırdığından dolayı yeşili yansıtır, artı bir de yeşil gelir gözüme. Sonra mavi renkte gönderdiğimizde projektörümüzden ne oluyor arkadaşlar? Bu sarı zeminde mavi olmadığı için kırmızı artı yeşilden dolayı maviyi gözüme göndermez. Soğurur, absorbe eder. Ondan dolayı gözüme X bölgesinden arkadaşlar hangi ışıklar geldi? Kırmızı artı yeşil ışıklar geldi. Yani bunların toplamı sarıyı oluşturduğu için ben arkadaşlar bu X bölgesini sarı renkte görmüş olurum. Cevap C seçeneği doğru olur deriz.